Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımın ilk videosu olarak Brawl Stars çekeceğim. Arkadaşlar ben kanalımın ismini Roblox King koydum ya arkadaşlar. Ben şu an indirebildiğim bütün oyunları çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar tek mi çift mi? Arkadaşlar ben teke gireceğim. Siz nasılsınız arkadaşlar? Tatiliniz nasıl geçti? Heh, bu kadar kısa. Heh, heh, gel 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 İyice gel, iyice gel. Hay. Aç. Arkadaşlar bu arada aranızda tatile gidenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar ben birkaç gün video çekemeyeceğim. Çünkü biz de yarın tatile gidiyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakında daha iyi abone olursak daha güzel videolar çekebilirim. Elimden geldiği kadarıyla size güzel videolar çekmeye çalışacağım. Siz nasılsınız? Okul başlayınca o, aman okul başlayınca üzülecek misiniz? Mutlu mu olacaksınız? Yani ben <laughs> şahsen okulun başlamasını istemiyorum. Böyle yaz tatili güzel mesela arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Oyunda konuşarak oyun kazandım. Normalde diğer YouTuber'ları, evet onlara bir sözüm yok. Çok güzel videolar çekiyorlar. Hatta aralarında bazı kişileri ben de takip ediyorum. Ama diğer videolarda o adapte olamadığından dolayı kazanamıyorum maçı. Ben sizinle şey yapacağım diye, konuşacağım diye maçı kazanıyorum mesela. Mesela benim de böyle bir özelliğim var. Arkadaşlar bu arada bugün altmış kupaya ulaşana kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar her maçı ben kazansam sonra üç maç falan kaldı. Her maçı ben kazanırsam. Gel lan buraya, gel lan. Sen mi yoksa ben mi büyüyeyim? Eh, abine yol ver.
Ana! Arkadaşlar ben şimdi Brawl Stars'ta bir şey fark ettim. Arkadaşlar bakın. Nita kucak açarak vuruyor. O kadar yıldır Brawl Stars oynuyorum. Valla arkadaşlar bu arada o kadar yıldır oynadığıma bakmayın cidden. Ben eskiden sürekli Brawl Stars'ta oynayıp siliyordum. Oynayıp siliyordum. Oynayıp siliyordum. Şu anda bu hesabı dün açtım. Sırf video çekmek için. Arkadaşlar kanalımız yüz bin abone olursa yüzümü on saniye beş saniyeyle göstereceğim. Ana! Arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmayı unutmuşum sizinle, özür dilerim. Bakalım şu karakterleri yükselteyim. Ben dün açtığımdan beri bu oyun hesabı hiç Poco'yla oynamamışım. Arkadaşlar bir turda Poco'yla oynayalım mı? Bana göre oynayalım. Ah, şu kostümü de giydim. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi Poco'yla oynayacağım. Arkadaşlar sessiz kalırsam kusura bakmayın. Bir yandan da oyuna dalıyorum. Ayşe sen nane yemedin mi? Ben nane yedim mi? Ben nane yemedim mi? Allah. Aa, arkadaşlar. Bütün gücümü bir turla kullandım ya lan. Allah mı çarptım?
Arkadaşlar aranızda tatile gidenler varsa bir de nereye gittiklerini yazsınlar. Eğer nereye gittiklerini yazarsam mutlu olurum. Arkadaşlar ben bu videoya sizden aşırı çok like beklemiyorum. on veya yirmi like atarsanız beni mutlu edersiniz. Oğlum sen de ne şey çıktın ya? Heh, ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar bu arada Crow kaç aboneydi? Aman abone demişim. Kaç kupada geleceğine bakayım. Aa, bir şey vermeyecek biliyorum. E ben sen de dedim bir şey vermeyecek. Bir de Bandalisa Shelly ile oynayalım mı? Bence ben bir de Bandalisa Shelly ile oynayacağım. Arkadaşlar bunu bu tur kazanırsam son turum oluyor. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz YouTuber'ların cidden para kazandığını sanıyorsunuz ama YouTuber'lar çok az para kazanıyor. Mesela ben bu işe, yani iş demeyelim de buna para için başlamadım ki. Siz eğlenin, siz güzel vakit geçirin diye başladım. Yoksa ben zaten şöyle Brawl Stars oynayacak adam değilim. Ben giderim Roblox oynarım, Minecraft oynarım. Arkadaşlar eğer Minecraft videosu gelecek, belki Minecraft videosu gelebilir. O yüzden takipte kalın. Yuh. Gel buraya, gel lan. Gel lan. Gel lan. Valla valla valla. Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese herkese iyi günler, iyi tatiller. Eğer daha çalışanlar varsa herkese Allah Allah zihin açıklığı versin. Herkese görüşürüz. Bay bay.